Evet arkadaşlar, ben Diamond Unicorn. Bugün Diamond Unicorn Trade videosu çekeceğiz. Arkadaşlar şaka yaptım. Sırtımda ben varım tabii ki. Bu arada bildiğiniz gibi Diamond Unicorn Türkiye'de ilk biz tradelemiştik. İsteyen arkadaş 7 Eylül'de tradeledik. İsteyen arkadaşlar aşağı taraftan bakabilir. Aşağı tarafa linkini koyacağım. Neyse arkadaşlar, şimdi ben böyle bir hale nasıl aldım onu göstereceğim önce be. Şimdi böyle ben de Allah baby oldum. Keşke baby olmasaydım. Şimdi arkadaşlar böyle ben tamam fly, unicorn'umu fly yaptım. Şimdi ben böyle geldim. Buradan iskelet seçmemiz gerekiyor. Burada böyle bir iskelet var. Şu olmaz bakın, şu olmaz. Bunun kemikleri kalın, bu olmaz. Daha ince bir iskelete ihtiyacımız var. Ve buna ihtiyacımız var arkadaşlar. Sonra şuradan da saçlar bölümünden saçı siliyoruz. Gidin saçlarım, hepiniz gidin. Sonra yeniden sizi giyeceğim, merak etmeyin. Sonra buradan kafalar bölümüne giriyoruz. Bu kafalara bu arada şey yapmayın. Bu kafalara tıklamayın. En ufak bir çizgi olanlara. Bu kafanızı dikdörtgen şeklinde yapar. Neyse ben bir şey kafayı arıyorum. Görünmez kafayı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada. Şimdi böyle bir hale aldım. Böyle az çok petim zaten. Bunlar ne yapıyor orada böyle ya? Beni gördüler mi acaba? Action, sonra da arkadaşlar bakın böyle bir hale alıyorum. Sonra Actions'tan site basıyorum. Gördüğünüz gibi Diamond Unicorn'um. Diamond Unicorn'um gibiyim. Tamam, şimdi ben kendim gibi olup trade videosunu yapıyorum. Hemen gift uçalım. Bu arada bunlar arka tarafta toplanmış. Şöyle göstereyim. Hemen hemen Diamond Griffin veriyor. Göstereyim mi Diamond Griffin bizde olduğunu? Add please diyeceğim arkadaşlar. Yani ekle lütfen arkadaşlar. Bunlar olur mu ya? Zaten bizde var Diamond Griffin'de. Allah Allah, bu adamlar ne arıyor ya? Sofya geldi. Bunlara gider mi? Gitmez. Rockbook geldi. Bakın Rockbook bize ne verecek? Adı çok garip. Ne? Golden Unicorn koydu. Olmaz. Reddedeyim. Mia geldi. Mia gitti. Ama server'ın en şey yine ben oldum. Bak insanlar etrafıma toplanacak.
Bu arada arkadaşlar bu go-kart o kadar değerli bir araba değil. Bir şeyle... Hayırdır vesilesi. <laughs> Arkadaşlar delirdim gördüğünüz gibi. Daha proyuz ondan, daha proyuz senden. Türkiye'nin gururu burada. Türkiye'de en çok Diamond Pet'e sahip olan burada arkadaşlar. Ama adamı yerden yere gömdük gördüğünüz gibi. Oh my god diyor. Tabii oh my god kardeşim ya. Birden gaza geldim, birden gösterme ihtiyacı duydum. Adam bize hava attığına göre biz de ona hava atmalıyız diye düşünüyorum. Fly Golden Unicorn koydu. Ondan zenginiz bu arada. O bizde var diyor ama bizde de var o ondan arkadaşlar. Yani iki tane var bizde ondan arkadaşlar yani. Çok sıkıntı değil, birden gaza geldim, gösteresim geldi. Adamın havasını yarıda bırakmamam gerekiyordu. Yani adamın havasını hemen söndürdük. Yani havaya kalkmıştı. Adam uçup ölmesin diye indirdik arkadaşlar onu. Balonu indirir gibi indirdik. Hadi trade gelsin ya. Sunflower gel. Bakalım Sunflower nasıl gelecek. Mega Unicorn koydu. Ama Mega Unicorn'a bu gitmez. 5-6 tane Mega Unicorn koyması lazım bunun için. Hatta onu bile az olur yani bu Diamond Unicorn için. Ama az önceki arkadaş da kendini havalı sandı he. Bende var dedi ama bende de ondan iki tane var kanka, boşuna uğraşma yani. Üçüncü de bu hesapta olsa üçüncüyü de koyardım da. Birden herkes kokuştu. Bir dakika yere inelim ya. Arkadaşlar bu arada ben Robux falan almıyorum. Yine mi şu Fly Golden Unicorn'u inatla koyuyorsun buraya ya? Bu arada arkadaşlar triklerini göstereyim mi size? Göstereyim arkadaşlar yine de. Bir dakika durun arkadaşlar, bir şey oldu. Bakın arkadaşlar geceleri de böyle görünüyor. Gördüğünüz gibi sit dedim, biraz ekran döndü. Sit'i böyle, lie down'u şöyle, ben de ilk defa görüyorum. Mega unicornlar falan yanımıza geliyor. Boyun sesi böyle arkadaşlar. Bir daha göstereceğim onu, tam göremediniz. Bakın arkadaşlar böyle. Backflip böyle.
Lie down'unu göstermişim zaten böyle. Rollover'da yani yerin dibine giriyorsunuz böyle arkadaşlar yani. Bu arada bunun son tree yok. Dansı da normal unicorn'un dansı gibi zaten, hani şöyle zıplıyordu ya. Neon Golden Vid yaptığında göstermiştik onu. Hadi bakayım. Trade görelim sizden biraz ya. Allah Allah, trade falan atmıyorlar. Queen Hell'le gel bakın. Gelen gidiyor ya, bu ne? Bir dakika, şu Mega T-Rex mi? Nasıl göründüğünü çok merak ediyorum. Neon galiba, evet. Neon'a bakıyor. Arkadaşlar durun. Diamond koleksiyonu tamamlamama az kaldı. Hala mı şu Diamond Griffin koyma olayı? Arkadaşlar Diamond Dragon var. Onu almaya çalışayım mı acaba? Çünkü tüm Diamond koleksiyonunu Türkiye'de ilk biz tamamlayacağız. Kimin de Dragon var, Unicorn var ama Griffin yok. Bir de iki tane T-Rex koyalım. Şöyle. Zaten bunları da yumurtadan çıkarmak çok kolay. Kabul edeyim mi sizce? 3 tane koyayım mı sizce? Koyayım mı? Evet, koyuyorum arkadaşlar. Add diyor. Bu arkadaş başka birine add diyor. Gitti o arkadaş galiba. Aa, burada. Diamond Dragon'u var diye insanlara havalı olduğunu sanıyor ama birazdan benimle item kapıştırmaya gelirse ben de ona gösteririm Diamond neymiş, Mega neymiş. Seni Team for Bad Dragon, iki tane de Cricket Egg koyuyor. Cricket Egg'den bizde bu arada çok fazla var. Bir dakika, kaç tane egg'im olduğunu merak ettim. Yanlış yazdım. Yanlış yazdım. Mutlaka vardır benim egg'im. Bakın arkadaşlar, bayağı bir egg'im var zaten. Mega Unicorn koydu. Normal Shadow'a ve Kanguru'ya veriyormuş. Bir dakika, şu arkadaşı bir daha trade atalım ya. I'm a Diamond Collector diyeyim mi acaba? Yani Diamond koleksiyoncusuyum diyeyim mi? Zek geldi. Neon Kral, Maymun Kral koydu. Bu arkadaşa da bir trade atalım. Queen Halle. Aman trade gitti ya. Allah Allah. Allah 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 Allah. Bir dur ya. Bir aradan trade'leri kabul ediyorum. Bir yandan da. Bu Mega Golden Unicorn mu? Bir dakika. Normalde mi o Mega Unicorn? Normal galiba. Evet, normal.
Bu Queen halledeni aceleci deliymiş ya. Arkadaşlar ben o Golden Dragon'u alayım mı acaba ya? Neyse arkadaşlar boş verin. Videodan sonra ben bir şeyler yapıp alacağım onu. Şimdi trade'e devam edelim. Trade'e devam edelim arkadaşlar. Omega Golden Unicorn değil bu arada. Bu normal bir Mega Unicorn. Arkadaşlar şimdi trade'e devam ediyoruz. Ben videodan sonra alacağım bu arada onu. İnşallah alabilirim. Trading Neon Parrot diyor. Ben de o zaman Trading Diamond Unicorn derim. Bu arkadaşımız bize ne verecek Diamond Unicorn karşında? FR Parrot veriyor. Bu arada arkadaşlar Parrot'ın Mega Seal olabilirdi. Arkadaşlar bir server değiştiriyoruz.